Herkese merhaba. Temizlik yaptım da bunu sizinle paylaşayım istedim. Süpürgem bozulmuştu arkadaşlar. Benim süpürgem e, sulu süpürgeydi. İçine su koyuyorsun. Süpürgenin parfümünü de koyuyorsun. Çok güzel, e, süpürgem iyiydi ama <laughs> bozuldu. Şimdi değil anneciğim. Birazdan, tamam mı? Süpürgem bozuldu. Ee, bundan bir, bir ay ya da iki ay, sanırım üç ay falan oldu ya. Ee, kayınvalidem süpürgem bozuldu dedi. İyi çekmiyor filan dedi işte. Ee, atıyordu bu süpürgeyi. Ben de dedim anne atmayalım. Ben bana ver bunu dedim. Ben biraz eskiye kıymet <laughs> verdiğim için. Bir de yani farkındayım. Asgari ücretli bir eşim, yani asgari ücretle çalışan bir eşim var. Öyle yani iyi bir süpürge almaya kalksan bin, bin beş yüz, iki bin öyle. Neyse bozuk diye ben bunu üst kata attım. Çünkü kayınvalidem bozuk demişti. Sonra süpürgem bozulunca bugün dedim ki ya dedim çıkıp bakayım belki çalışıyordur filan. Baktım çalışıyor evet ama iyi çekmiyor. Sonra şunu düşündüm. Ee, ben bunu temizlersem filtresini filan, toz torbasını, ee, büyük bir leğene deterjanlı su yaptım. Güzel yıkadım filtresini, içini dışını sildim. Filtresini filan güneşe koydum. Kurudu, toz torbası taktım. Öyle bir çekiyor ki arkadaşlar. Ya bildiğiniz şey, e, yani halıyı yutacak sanki. O kadar güzel çekiyor. Yani öyle. İyi ki de atmamışım. Sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Böyle. Evimi temizledim. Artık bahçeye gidip işte yeni meyve ağaçları almıştım ben. Geçen işte bahara girerken almıştım. Meyve ağaçları almıştım. Gül fidanlarım var. Onları sulayacağım. Dün sulamayı yetiştiremedik. Bugün sulayacağız arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Abone olun arkadaşlar. Hoşça kalın.